Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün Sezen'le çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Hazır mısın?
Araba oyunu.
Evet, araba oyunu oynayacağız. Buraya biz arabalarımızı böyle sırayla dizdik. Arabaların üzerinde numaralar var. Bir de böyle çıktılar var. Çıktılarımızın üzerinde farklı rakamlar yazıyor. Bir de böyle renkli pullarımız var. Şimdi oyunumuzu hemen anlatıyorum Sezen. Tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Önce 5'ten başlayalım. Burada 5 rakamı var.
Evet.
Şimdi buraya 5 tane pul koyalım, tamam mı?
Şimdi mı?
Bir araba seç. Hangi renk araba yapalım mesela? Hangi renk olsun? Mavi olsun mu? Mavi araba olsun, tamam mı? Tamam. Ama öncesinde pullarımızı koyacağız. Buraya 5 tane pul koyacağız, tamam mı?
Tamam. Arabaları?
Arabaları da buraya koyacağız. Burası yol çünkü arabalar burada duracak, tamam mı? Hadi önce 5 tane mavi pulu buralara koy bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamam.
Şunlar.
Oralar yok çünkü 5 tane dedik. 5 pul. Şimdi burada mavi 5 rakamını bulalım. Mavi 5. Mavi 5. Evet. Şimdi onu yola koyalım.
Gidiyor.
5. Evet, mavi araba gidiyor. Bunu tamamladık. Şimdi diğer rakamımıza geçiyoruz. Bu rakam sence ne?
1.
Evet, hangi renk yapalım pullardan? Hangi renk olsun? Sarı yapalım. Sarı 1. Bir tane pulumuzu koyuyoruz. Şimdi bir rakamlı sarı araba bulacağız. Bir rakamlı sarı araba. Nerede sence Sezen?
5 mi?
1. Bir rakamlı sarı araba. Önce sarı arabalara bakalım. Bir rakamlı sarı araba hangisi? Bir rakamlı sarı araba. 1.
O 7. Bu 7 anneciğim. 1'i bulacağız. Sarı 1.
Sarı 1.
Sarı arabaları önce gör, sonra 1'i bul. Evet, yaşasın. Hemen 1'i buraya koyuyoruz. Bir araba. Evet, bu da bitti. Şimdi bir diğer rakamımız. Ne bu?
3.
Evet, hangi renk yapalım 3'ü? Yeşil pullu olsun mu? 3 tane yeşil pul bulacağız, yapıştıracağız, tamam mı? Bir pul, 2 pul ve 3 pul. Şimdi yeşil 3 rakamlı arabayı bulacağız. Yeşil 3. Sezen ne kadar da hızlı buldun, bravo. Yapıştırıyoruz.
Gördüm o yüzden.
Evet, çok hızlı gördün. Sıradaki rakamımıza bakalım mı? Oo, bu hangi rakam?
8.
Evet, 8 tane pul yapıştıracağız.
O kırmızı olsun.
Kırmızı mı?
Evet.
Tamam. Kırmızı 8 tane pul.
Peki bu misafirimiz kim?
Peki bugünkü misafirimiz kim?
Kim?
Kemik. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Çok oldu.
Şimdi kırmızı 8'i bulacağız. Kırmızı 8. Kırmızı 8.
<laughs>
Kırmızı 8 nerede? Kırmızı 8. Çok yaklaştın. Buralarda bir yerde Sezen. Şuralarda bir yerde. Kırmızı 8. Kırmızı 8. Yes, Sezen buldu. Kırmızı 8 numaralı araba yolda gidiyor. Şimdi sıradaki rakamımız.
Ay ne kadar da çok yakın varmış.
Evet, 7.
7.
7'yi neyle yapalım? Turuncu ile yapalım mı? Turuncu yapmadık.
Bence yeşil.
Bence turuncu yapalım ya. Turuncu olsun. Yeşil mi? Tamam, yeşil 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ve 7. 2. Aa, bunun yakışıyor. Bak buraya yapıştırıcı yok.
Şuraya sür.
6, 7. Şuraya yapıştır. Evet, 7. Şimdi 7 numaralı yeşil arabayı bulacağız. 7 numaralı yeşil araba. Neredesin? 7 numaralı yeşil araba. 7 numaralı yeşil araba. O turuncu 1 numaralı. Biz 7 numaralı yeşili bulacağız. Yeşil. Yeşil arabalara bak ve 7 rakamını bul. O 1. 7 şu aşağıda bir yerlerde galiba. Burada yeşil araba hangisi?
1,
Bravo. İşte 7 numaralı yeşil araba da yola çıktı. Şimdiki sayımız 4.
4.
Şimdi turuncuyu yapalım mı artık?
Evet.
Tamam, 4 tane turuncu pula ihtiyacımız var. 1 turuncu, 2 turuncu, 3 turuncu ve 4 turuncu. Şimdi 4 numaralı turuncu arabayı bulacağız. Çok yakınımızda Sezen, görebiliyorum. Çok çok yakınımızda. Turuncu 4. Hemen onun altında, evet. Sezen buldu. 4 numaralı arabamız da yola çıksın o zaman. Sıradaki rakamımız kaç sence Sezen'cim?
2.
2. 2 tane pula ihtiyacımız var. Hangi pulu kullanalım?
Sarı.
Sarı kullanalım. 1, 2.
5.
Ve 2 numaralı sarı arabayı bulalım. Onu yola koyalım. 2 numaralı sarı. Önce sarı arabalara bakıyoruz. Sonra da üzerindeki 2 numarayı buluyoruz. Evet, 2. Hadi arabamız yola çıksın.
Oy valla.
Evet. Şöyle koyalım. Yolda düz gitsin. Şimdi 6. Hangi renkte yapalım Sezen'cim 6'yı? Turuncu. Tamam.
Bu.
Turuncu 6. Turuncuları ben Sezen'e bulayım. Sezen de onları hemen yapıştırsın. Evet. 4, 5, Ve 6. Şimdi 6 numaralı turuncu arabayı bulalım Sezen. 6 numaralı turuncu araba acaba nerede? Acaba nerede? Şuralarda bir yerde. Şuralarda bir yerde gördüm. Evet.
Şununla aynı.
Evet, 6 numaralı. Hadi yapıştıralım. Şuraya yola yapıştıralım. Evet, sen de gidiyorsun araba. Görüşürüz.
Görüşürüz Sezen geldi.
Şimdi Sezen kocaman bir sayı. Bu kaç?
10.
Evet, bravo. Şimdi pullarımızı buraya yapıştıralım. 10 tane pul yapıştıracağız Sezen. Hangi renk yapalım? Mavi olabilir mi? Mavi güzel olur bence.
Kemik düştü.
Sence?
Evet.
İyi fikir. Mavi pulları yapıştıralım. Hadi yapıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa, bir tane mavi pul eksik miymiş?
Neyse oraya da sarı yapıştırırız.
Tamam, öyle yapalım. Oraya da sarı yapıştıralım. Ve 10.
Gör.
Şimdi mavi 10 numaralı arabayı bulalım.
Ne görmüştüm.
Mavi ve 10 numaralı.
Bak bununla aynı.
O yeşil 10, biz mavi 10'u bulacağız. Mavi 10 neredesin?
Çok uzaktasın.
Ve Sezen tabii ki de buldu. Yaşasın.
Kemik düşme. Seni yakaladım. Oo, burada da çok araba varmış.
Evet. Ve son olarak 10 numaralı arabamızı da koyalım. Hepsini tamamlamış olalım. Yapıştır bakalım tatlım. Yaşasın.
Ama bunlar kaldı.
Evet, bunları da sonraki etkinliklerimizde yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet, beğendin mi Sezen'cim etkinliğimizi?
Evet.
Bence çok güzel bir etkinlik oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Açmayı.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın, hoşçakalın.